Salih Hocam merhaba.
Merhaba.
Bugün sizinle üniversite sınav sonuçları açıklandıktan sonra bir öğrencinin istediği puanı, istediği sıralamayı alamaması sonrasında mezuna kalma kararı verdiğini aslında düşünelim. Bu mezuna kalma kararı veren öğrenciyle alakalı sizin önerileriniz, yorumlarınız, değerlendirmeleriniz ne olur?
Çok zor bir süreç aslında. Bazı öğrenciler için kolay gözüküyor. Evet, ben belli bir sıralamaya girdim. Bir sene daha denemek istiyorum. Sıralamamı epey yükseltebilirim. İstediğim üniversiteye, bölüme daha rahat girebilirim. Bir kısmı da geçen sene ben sınava öylesine girmiştim. Bu sene gerçekten sıfırdan hazırlanmak istiyorum noktası. Hayatta istediklerimizi bir yılda, 6 ayda, 3 ayda kavuşamıyoruz. Bir çiftçi düşün. Bir çiftçi hasat zamanında en iyi verimi almak istiyor. Ama en iyi verimi almak için doğru sulama, doğru gübreleme, hava şartları, çapalama, hastalıklarla mücadele etmesi son derece önemli. Bu süreci aslında biraz daha böyle açıklayabiliriz. Hasat zamanında öğrenci istediğini alamamış ve bir sene daha hazırlanmak istiyor. Bir sene daha hazırlık sürecine ne zaman başlayacağım sorusu çok sorulan bir soru. Her öğrenci için farklı olabilir. Sonuçların açıklanmasının ardından hemen başlayabilir ama Eylül itibariyle de başlamak söyleyebileceğim noktalardan bir tanesidir.
Peki öğrencinin bu süre içerisinde mezuna kalma kararını verirken amacını sorgulaması gerekiyor mu?
Evet. Burada sorulacak en önemli soru şu. Sınava YKS'ye bir yıl daha neden hazırlanmak istiyorum? Eğer geçmiş yılın tecrübesiyle ve cesaretiyle bir cevap verecek olursak cevabın içinde şunlar var. Artık daha tecrübeliyim. ÖSYM kitapçığıyla tanıştım. Sınav hazırlık sürecini, dersleri çok daha iyi biliyorum. Hepsine tam hakim değilim ama artık aşinayım en azından. 12. sınıfın tecrübesizliğiyle değil, bir yıl daha hazırlanacak olmanın tecrübesiyle gireceğim sınava ve hayalimdeki olan bölüme, üniversiteye daha da yaklaşabilirim. Bu süreç tabii ki sadece olumlu duyguları barındırmayacak. İçerisinde yeri gelecek hayal kırıklığı, yeri gelecek mekansal ve mental yorgunluk, sosyal medyada üniversiteye giden arkadaşlarını gördüğünde hayıflanma, keşke cümleleri ya da pişmanlık yaşayacak belki de öğrenciler. Ama hiçbir zaman şunu unutmasınlar. Duygular kalıcı değildir. Duygular geçicidir. O duyguları ne kadar misafir etmek isterseniz o kadar misafir edin. Doğru zamanda misafiri uğurlayın.
Hocam yorumlarınızda özellikle bu süreç içerisinde öğrencinin aslında bu kararı vermesindeki amacı, bu süreç içerisinde karşılaşabileceği psikolojik durumlar ve sosyal çevresindeki durumları konuştuk. Peki öğrenci de bu süreci özellikle çalışma noktasında, bu çalışma noktasını ertelemeden nasıl yürütmeli?
Dediğim gibi ertelemeden istikrarlı, etkili, verimli bir çalışma son derece önemli. Ertelediğimizi gördüğümüz anda şu soruyu kendimize sorabiliriz. Neden erteliyorum?
Çünkü bizler insan olarak kaygılandığımızda ya da yapamayacağımızı düşündüğümüz ya da başaramayacağımıza inandığımız bir noktada kaygıdan uzaklaşmak için erteleme davranışına gidebiliriz. Her erteleme davranışına gidişimiz yükümüzün artmasını sağlar, yükümüzün artmasını kolaylaştırır. Bir konu düşün, konuda öğrencinin zorlandığını düşün, 3 gün erteledi. Ama 3 gün içerisinde başka bir konu daha gelecek. Bir konu, iki konu olacak, heybesindeki yük artacak. Aylar geçtikçe bu yükü taşıyan öğrenci zorlanmaya başlayacak. Zorlandıkça yine olumsuz duyguların içerisinde kendini bulabilir. Buradaki en önemli nokta sınava bir yıl daha hazırlanan öğrencilerin için istikrarlı ve düzenli çalışma.
Peki hocam, son olarak mezuna kalma kararı veren öğrencilere mesajınız ne olur?
Sevgili gençler, saat her şekilde ilerledi. İlerliyor ve ilerlemeye de devam edecek. Önemli olan bir yıl sonra kendini hangi noktada gördüğün ve bunun için bu yıl neyi, neleri farklı yapmaya gönüllüsün. Yolunuz açık olsun.